Yazılıya Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıflar birinci dönem birinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularımız Yazılı Deposu adındaki kitabımızdan derlenmiş sorulardır. Bildiğiniz gibi e, YAZILIYA Hazır Mısın kanalının e, sadece yazılardan oluşan, yazılı örneklerinden oluşan kitabı çıktı arkadaşlar. İşler şubelerinden veya kitapişler nokta com adresinden kitabımızı temin edebilirsiniz. Yazılı beş indirim koduyla da yüzde beş indirim kazanabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz. Şekildeki kağıtta K ve L sayıları asal çarpanlar algoritmasından yararlanarak çarpanlarına ayrılmıştır. Her harf farklı bir sayıyı gösterdiğine göre ekok K L'nin değeri kaçtır denilmekte. Ekok e, için arkadaşlar direkt ne yapabiliriz? Aslında ekok için bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt zaten K ve L'nin ekoku istenmekte. Ekok'ta zaten direkt sayıları bölüyoruz. ikiye bölüyoruz, ikiye bölüyoruz, üçe bölüyoruz. Bu şekilde gitmekte bildiğiniz gibi. O yüzden hangisini e, bir sayı hangisini iki kere bölmüş etmiş bunlara bakmaya gerek yok. Ekok isteniliyor. Eğer EBOB istenilseydi, EBOB istenilseydi o zaman her iki sayıyı da bölen e, asal çarpanlar alınırdı. Ama ekok dediği için direkt burayı çarpacağız. iki üzeri iki çarpı üç çarpı beş bizim ekok değerimizdir. dört çarpı üç çarpı beş gelecektir. Buradan da on iki altmış bizim ekokumuz olacaktır arkadaşlar. iki. Aşağıda A ve B doğal sayıların asal çarpanlarına ayrılmış halleri verilmiştir. Buna göre A ve B'nin yüzden büyük en küçük ortak katı kaçtır denilmekte. Şimdi bakalım. Ekok, ekok A B diyeceğiz. Çünkü ortak katını istiyoruz. En küçük ortak katını buradan bulmamız gerekiyor. Bunu bulmak için de ne yapacağız? Şimdi baktığımızda ikisinde de iki ve üçler asal çarpanlar olarak veriliyor. Ekok bulmak istiyorsak ekok için mesela iki, e, ikisinde de iki var arkadaşlar. Bu ekok iki ve üç cinsinden olacaktır. Ama ikiden kaç tane veya üçten kaç tane bilmiyoruz. Onu da buradan bulacağız. Şimdi ikide e, burada baktığımızda iki üzeri iki, burada ise iki üzeri bir. Hangisini alacağız? Fazla olanı alacağız arkadaşlar. iki üzeri iki alacağız. üçte de aynı şekilde fazla olanı alacağız. üç üzeri iki alacağız. En küçük ortak katımız e, iki üzeri iki dört çarpı üç üzeri iki dokuz otuz altı olacaktır. Bunu da nasıl söyledik? Bunu böyle, yani kuralımız bu. Sayılar, ortak sayıları alacağız. Hatta ortak olmayanları da alacağız arkadaşlar. Mesela burada bir de yedi çarpan olsaydı bir de çarpı yedi diyecek buraya. yedi olmadığı için bunu hesaba katmaya gerek yok. Aynı sayılardan da fazla olan değerleri almamız gerekiyor. EBOB'da ise fazla olmayan, yani az olan değerleri alacaktık. EBOB'unu da bulmuş olalım. EBOB A B o da eşittir. Buradaki ikiyi ve üçü alacağız. Az olanları alacağız. iki çarpı üçten altı olacak. otuz altı ekok. Ekok'u bulduk.
Bize soru ne, ne diyor? yüzden büyük en küçük ortak katını istiyor. O zaman otuz altı otuz altı katlarını alacağız. otuz altı, yetmiş iki, bir daha ekledik. yüz sekiz gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi yüzden büyük en küçük ortak katı yüz sekiz olmuştur. Cevabımız yüz sekiz. Burada ne yapıyoruz? Öncelikle ekoku buluyoruz. Ekoku bulduktan sonra otuz altının katlarını bu şekilde alıyoruz. Ve bizden istenen değeri de bulduktan sonra cevabı yapıştırıyoruz. Üçüncü sorumuz. Bir düğün salonunda kırmızı ışıldak beş saniyede bir, yeşil ışıldak dört saniyede bir yanıp sönmektedir. Bu iki ışıldak birlikte yandıktan üç dakika sonra kaç kez birlikte yanmış olurlar denilmekte. Burada da neyi bulacağız? Burada da gene ekoku bulmamız gerekiyor. Ekok beş ile dört. Şimdi burada herhangi bir çarpan e, asal sayı e, algoritmasına gerek yok arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü buradaki beş ile dört aralarında asal sayılardır. Aralarında asal olan sayıların ekokları kaçtır? beş çarpı dörtten yirmi olacaktır arkadaşlar. Direkt aralarında asal oldukları için bu ikisini bir, birbirleriyle çarpıyoruz ve ekokumuz yirmi oluyor. Hatta E B O B'u da bulalım. E B O B'umuz ise arkadaşlar bir olacaktır. beş ile dördün E B O B'u da kesinlikle birdir. Aralarında asal olan sayıların E B O B'ları bir, ekokları ise bu iki sayının çarpımıdır. Sonra ne deniliyor? üç dakika sonra kaç kez birlikte yanmış olurlar? Şimdi arkadaşlar her yirmi saniyede birlikte yandıklarını söyleyebiliriz. Bir kere birlikte yandılar. Sonra her yirmi saniyede birlikte yanacaklar. üç dakika kaç saniyedir? üç çarpı altmıştan yüz seksen saniyedir. Sonra yüz seksen saniyeyi yirmiye bölersek buradan dokuz gelecektir. Yani dokuz kere birlikte yandıklarını söyleyebiliriz. Ve dördüncü sorumuza geçelim. Deniliyor ki bir fabrika ürettiği yüz yetmiş beş litre ayçiçek yağının ve üç yüz litre zeytinyağının tamamını birbirine karıştırmadan eş hacimli şişelere doldurarak ayçiçek yağının bir şişesini yirmi dört T L'den, zeytinyağının bir şişesini ise otuz beş T L'den satacaktır. Fabrikanın elinde bulunan bütün yağları sattığı bilindiğine göre elde ettiği kazanç en az kaç T L'dir denilmekte. Şimdi burada neyi bulmamız gerekiyor? Burada arkadaşlar iki parçamız var bakın. yüz yetmiş beş litre ve üç yüz litre. Tamamı birbirine karışmadan eş hacimli şişelere doldurmamız istenilmektedir. Eş hacimli şişelere doldurmak istiyorsak bunların E B O B'larını bulacağız. En büyük ortak bölenlerini E B O B yüz yetmiş beş ile üç yüz diyeceğiz. Çünkü bu iki sayıyı da bölmesi gerekiyor ve en az kazancı sağlamak için e, bu şişelerin hacimleri en fazla olmalı. O da en büyük ortak bölenden çıkacaktır. Hemen buraya yüz yetmiş beş ile üç yüzü yazalım. Asal çarpan algoritması yapacağız. Ortak ç-, e, bölenleri işaretleyeceğiz. İkisini, e, ortak bir bölenden başlayabiliriz. İkisini de ortak kaç böler arkadaşlar? E, veya direkt böyle devam edelim. ikiye böldüğümüzde burası yüz yetmiş beş, burası yüz elli gelecektir. ikiye bir daha böldük. Burası yetmiş beş, burası yüz yetmiş beş. Sonra üçe bölebiliriz arkadaşlar. üçe böldüğümüzde burası yirmi beş, burası üçe bölünür mü? sekiz, on üç bölünmez. Sonra ne kaldı? beş kaldı. beş ikisini de ortak bölüyor. Onu bir işaretleyelim. yüz yetmiş beşi beşe böldüğümüzde otuz beş geliyor sanırım. yirmi beş, on beş, evet doğru. Sonra yirmi beşi de beşe böldüğümüzde beş gelecektir. Sonra bir daha beşe bölebiliriz. İkisini böldüğü için gene işaretleyelim. yedi kaldı. bir kaldı. Sonra yediye böleceğiz. Zaten bir kaldı. Ortak bölenler beş ve iki tane beştir. Yani beş üzeri iki bizim ekokumuzu verecektir. yirmi beş burada, e, yüz yetmiş beş ile üç yüzün ekoku olacaktır. yirmi beş. Bunu bulduktan sonra yirmi beş nedir aslında? E, tamam, yine arkadaşlar eş hacimli şişelerden hacimidir. Yani şişelerin hacimi yirmi beştir arkadaşlar. yirmi beş litre bir şişenin hacmi olacak. Sonra kaç tane şişe var onu bulmuş bulalım arkadaşlar. Ne yapacağız? yüz yetmiş beş litrelik ayçiçeğimizi kaç şişeye doldurabileceğimizi bulmak için yüz yetmiş beşi yirmi beşe böleceğiz. yirmi beşe böldüğümüzde kaç gelecektir? yedi desek evet otuz beş, on dört evet yüz yetmiş beş. yedi tane şişemiz nedir? Ne şişesidir? Ayçiçek. yedi şişe ayçiçeğimiz var. Bu bir dursun. Sonra bir de üç yüz litre bizim zeytinyağımız vardı arkadaşlar. Bunu da gene yirmi beşer litrelik şişelere ayırmak istediğimizde on iki, e, tane şişemiz olacaktır. Bu da nedir? Zeytinyağı. Zeytinyağı olacaktır. on iki şişe zeytinyağımız ve yedi şişe ayçiçek yağımız var. Sonra ayçiçek yağının tanesi, şişe, e, şişe tanesi yirmi dört liradan satılıyormuş. Yani yirmi dört çarpı yedi artı zeytinyağının bir şişesi ise otuz beş liradan satılıyormuş. on iki çarpı otuz beş diyeceğiz. Buradan hesaplarımızı yapacak olursak burası yirmi sekiz, iki, on dört, on altı, yüz altmış sekiz lira gelecektir. Şurayı da bir hesaplayalım. Şurada çarpalım. otuz beş çarpı on iki diyelim. on elde var bir, altı, bir ekledik. yedi, beş, üç topladık. sıfır, on iki, dört yüz yirmi. dört yüz yirmi T L'de burası gelmiş oldu. dört yüz yirmi T L topladık. sekiz, sekiz, beş. beş yüz seksen sekiz T L bizim toplam alacağımız tutar olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorularımız tamamen açık uçlu sorulardan oluşmaktadır. Yani M E B kazanımlarına uygun hocalarınızın sor-, e, sorabileceği tarzda olduklarını söyleyebilirim.
Ee, ve şunda, şunda müjdesini verelim. İkinci yazılılar için olan kitabımızda çıkacak arkadaşlar Allah'ın izniyle. Onu da müjdesini vermiş olalım. Devam edelim beşinci sorumuzla. Buna göre Yasemin Hanım'ın kullanacağı misina ipinin uzunluğu en az kaç milimetredir? Bakalım. Yasemin Hanım çapları sırasıyla on iki milimetre ve otuz iki milimetre uzunlukta olan mavi ve yeşil boncuklardan yalnızca bir rengini kullanarak bir bileklik yapacaktır. Boncukları bir misina ipine üzerine aralarında boşluk kalmadan dizecek. Yasemin Hanım'ın elinde yeteri kadar boncuk bulunmakta ve kullanacağı misinanın uzunluğu ise yüz elli milimetreden fazladır deniliyor. Buna göre bu misina ipin uzunluğu en az kaç milimetredir? Bu da aslında arkadaşlar bir ekok sorusu olacaktır. Burada bulmamız gereken ilk ifade on iki ile otuz ikinin en küçük ortak katı olacaktır. Hemen bulalım. on iki, otuz iki diyelim. Sonra iki ile başlayalım. ikiye böldük. E, ortak bölenleri işaretlememize gerek yok. Ekok buluyoruz çünkü. altı, on altı, ikiye bir daha böldük. üç, sekiz, bir daha böldük dört, üç, bir daha böldük iki, üç, bir daha böldük bir, üç, üçe böldük bir kalmış oldu. Yani ekokumuz kaçtır buradan? bir, iki, üç, dört, beş, iki üzeri beş çarpı üç. iki üzeri beş otuz ikidir. otuz iki çarpı üçten e, kaç? altı, doksan altı gelecek. on iki ile otuz ikinin ekoku en küçük ortak katı doksan altı arkadaşlar. Ve e, biz neden böyle yaptık? Çünkü şöyle, şöyle bir misina düşünelim. Bu boncuklar bu şekilde bu misinaya dizilmekte. Ve mavi olanın çapı on iki milimetre. Yani on iki milimetre çapı neresidir? Çapı şurasıdır. Gördüğünüz gibi direkt bu bizim misinanın e, uzunluğuna denk gelmekte arkadaşlar. Bu şekilde dizdiğimizde kaç tane boncuk varsa onu çapıyla çarptığımızda misinanın uzunluğunu verecek. Ve misinanın uzunluğu da yüz elli milimetreden fazla olmakta. O zaman doksan altı yüz elliden küçük olduğu için onun katını alacağız. İki katını aldığımızda on iki, yüz doksan iki gelecektir. Evet, tamam. Gördüğünüz gibi yüz elli milimetreden fazla ve en az kaç santimetredir, milimetredir onu bulmak istiyoruz. Direkt cevabımız yüz doksan iki milimetredir olacak arkadaşlar. Bu kadar basit. İki sayının ekokunu aldık. Ekoku aldıktan sonra yüz elli milimetreden fazla dediği için bu ekokun da katlarını almış olduk. İkinci katını almamız yeterli olduğu için direkt burada sorumuzu bıraktık. Altıncı sorumuz. Bu işlem sonucun bilimsel gösterimini yazınız denilmekte. Hemen yazalım arkadaşlar. Öncelikle e, şuradaki otuz üç virgül sıfır altı ile sıfır virgül dördü bir bölelim. Bunları rasyonel sayı olarak yazalım. üç yüz otuz altı bölü on şeklinde yazılır. Sonra çarpı diyelim. E, sıfır virgül dört de dört bölü ondur arkadaşlar ve altına yazıldığı için bunu e, çözebilmek için ve kesirli işlem olduğu için çarpı diyoruz, on bölü dört şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kesirlerde bölme işleminde böyle bir kural söz konusu. Onlar birbirini götürür buradan. üç yüz otuz altıyı dörde hemen şurada kenarda bir bölelim.
dört, sekiz kere var. otuz iki, on altı. on altının içinde dört, dört kere var seksen dört. Burası seksen dört gelmiş oldu. Buraya seksen dört yazalım. Sonra çarpı diyelim. Şurayı yapalım arkadaşlar. Burayı nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi tabanlarımız aynı, üstlerimiz farklı. Ve bölme işlemi olduğu için nasıl yapıyoruz? Ee, üstleri birbirinden çıkarıyoruz. on üzeri eksi beş eksi eksi sekiz şeklinde işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Buradan çıkarma yaptığımız için eksi eksi burayı artı yapacaktır. Eksi beş artı sekizden de artı üç gelecektir. Burası da yani on üzeri üç olacak. Bizden istenen bilimsel gösterim şeklinde gösterilmesiydi. Bilimsel gösterimde sıfır ile dokuz virgül dokuz arasında gösterecek şekilde olacaktır. Burayı da düzenlediğimizde sekiz virgül dört şeklinde gösterebiliriz. Buradaki virgülü arkadaşlar ne yaptık? Bir basamak buraya e, e, sola e, düzeltiyor. Evet, sola doğru kaydırmış olduk. Burayı sola doğru kaydırdığımızda bakın sayımız seksen dörtten sekiz virgül dörde geçti. Bir basamak sola kaydırdık. Sayımızı küçülttük. Sayımız küçülüyorsa o zaman buradaki ondalık kısmımız da artacaktır. Eşitliğin sağlanabilmesi için bilimsel gösterim ile de sekiz virgül dört çarpı on üzeri dört şeklinde göstermiş olalım arkadaşlar. Bilimsel gösterim de oldukça önemlidir. Karşınıza gelir diyelim. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Yedinci sorumuza devam edelim. Aşağıda kareler kullanılarak oluşturulmuş bir seksek halısı verilmiştir. Başlangıç noktası veriliyor. Ebru seksek halısı üzerine başlangıç noktasından kök yirmi üç sayısına en yakın olan doğal sayıya elindeki taşı atmıştır. Buna göre Ebru'nun taşı attığı kaç numaralı halı üzerinde durmuştur deniliyor. Yani burada neyi bulacağız? Kök yirmi üç sayısına en yakın olan doğal sayıyı bulacağız. Şimdi öncelikle şunu bir söyleyelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altıya kadar bir yazalım. Bu sayılarımızın e, bir de karekök içinde yazalım. Kök bir, kök bir, e, bir, kök bir şeklinde yazılır. iki kök dört şeklinde, üç kök dokuz şeklinde, dört kök on altı şeklinde, beş kök yirmi beş şeklinde, altı ise kök otuz altı şeklinde alınmakta. altıyı hatta almaya gerek yok. Çünkü kök yirmi üç gördüğünüz gibi burada dört ile beşin arasındadır. Onu da hemen şöyle şuraya çizelim. Ee, dördün karekök şeklinde gösterimi kök on altıdır. beşin ise kök yirmi beştir. Bizim sayımız ise kök yirmi üçtür. Şöyle bir çizgi yaptığımızda sayı doğrusuna benzer bir şekilde, yani şurası dört olsun, burası da beş olsun. Kök yirmi üç ise arkadaşlar, hani şurayı orta kabul ettiğimizde buranın ortası kaç olacaktır? on altı ile yirmi beşin ortasını alacağız. Ee, dört, dokuz, e, dört eklediğimizde yirmi, yirmi bir diyebilir miyiz? yirmi desek arkadaşlar gene yirmi ile e, yirmi bir arasında olacaktır burası. Kök yirmi, kök yirmi bir arası diyebiliriz bu orta noktamız için arkadaşlar.
Ee, baktığımızda zaten tekrar kontrol edin. Kök yirmi seçersek buraya dört, buraya beş olmuş oluyor. yirmi bir seçersek buraya beş, buraya dört olmuş oluyor. Tam buraya orta seçtiğimize göre kök yirmi üç kesinlikle buradaki orta ile beş arasında bir yerde olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en yakın sayımız beştir. Ee, bu yüzden de kaç numaralı halı üzerine düşer? beş numaralı halı üzerine düşecektir arkadaşlar. sekizinci sorumuza geldi sıra. Aşağıda birbirine bitişik kare biçiminde iki tarla ve alanları verilmiştir. Bu tarlanın ortak kenarları hariç tüm kenarlarına çit çekilecektir. Yani nerelere çit çekilecek? Şuralara, ortak kenarlar hariç, buralara, buralara bu şekilde çit çekilecektir. Nereye çekilmeyecektir? Şuradaki ortak kenara e, ne çekilmeyecektir arkadaşlar? E, çit çekilmeyecektir. Ortak kenarlar hariç tüm kenarlar. Ortak burasıdır. Buralara çekilmiyor. Yani çevresini aslında demek istediği çevresine çit çekilmekte. Yani biraz alengirli söylemiş. Buna göre en az kaç birim uzunluğunda çite ihtiyaç vardır? Burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız. Burada bir karemiz var arkadaşlar. Karenin bir kenar uzunluğunu bulabiliyoruz. Bulabilmek için ne yaparız? Bize alanı verilmişse bu e, karenin karekökünü alırız. Alanın karekökünü alırız. Alan buraya bir diyelim. Buraya da iki numaralı e, karemiz olsun. Alanı eğer iki yüz kırk iki birim kare ise bir kenarı ne olacaktır? Kök iki yüz kırk iki olacaktır. iki yüz kırk iki kök içinden nasıl çıkar? Eğer bulamıyorsanız ne yapacaksınız? Buradan direkt çarpanlarını ayıracaksınız. iki ile başladık. yirmi bir, yüz yirmi bir olacaktır. Sonra on bire böldüğümüzde on bir, on bir, bir gelecektir. Yani on birin karesi çarpı iki olacaktır. Bunu karekök içine aldığımızda karekökle buradaki iki birbirini götürecektir. on bir dışarı çıkacaktır. on bir kök içi iki bizim e, buradaki A bir yani bir dediğimiz karemizin bir kenarı olacaktır. on bir kök iki demiş olalım buraya. Buraya on bir kök iki dediysek burası da on bir kök iki, işte burası da on bir kök ikidir. Sonra buradaki karemize bakacak olursak bu sefer de bu karemizin bir kenarını bulabilmek için ne yapacağız arkadaşlar? Kök iki yüz seksen sekiz yapacağız. Burası için aynısını yapalım. Bulamadıysanız eğer direkt çarpanlarına ayır, ayırın. iki dediğimizde yüz kırk dört gelecektir. yüz kırk dördü direkt on ikiye böldüğümüzde zaten on ikinin karesi olduğunu unutmayalım buradan. Yani kök içinde on ikinin karesi çarpı iki şeklinde söyleyebiliriz. Buradaki on iki karşı, dışarı doğru çıkar. on iki kök iki gelir arkadaşlar. Yani buradaki bir kenarımızın uzunluğu da on iki kök iki, on iki kök iki, on iki kök ikidir. Burada bulmamız gereken can alıcı noktamız buranın e, mesafesi olacaktır. Buranın uzunluğu olacaktır. Burayı nasıl bulabiliriz? Burayı da şöyle bulacağız. Buradaki uzun kenarımızdan buradaki kısa kenarı çıkaracağız ve burayı bulacağız arkadaşlar. on iki kök iki eksi on bir kök ikiden burası e, direkt kök iki gelecektir. Burayı da kök iki olarak söyleyelim. Çevresine çit e, yaptığımız için kök iki ile başlayalım. Kök iki artı diyelim. Sonra burada gördüğünüz gibi üç tane on bir kök ikimiz var. Artı burada üç tane on iki kök ikimiz var. Bunların hepsine çit çekilecek. Toplam uzunluğumuz ne bulalım? Buradan otuz üç kök iki gelecektir. Buradan otuz altı kök iki gelecektir. Artı bir kök ikimiz var. Buradaki biri unutmayalım. Topladığımızda katsayı dışarıdaki sayıları hepsinin e, kökü kök iki olduğu için direkt toplayabiliriz. bir, otuz üç, otuz dört. otuz dört ile otuz altıyı topladık. yetmiş. yetmiş kök iki birim kare, pardon birim direkt bizim e, uzunluğumuz, yani çite ihtiyaç duyulan uzunluğu verecektir. yetmiş kök iki bizim cevabımız. Dokuzuncu sorumuz çok güzel bir soru arkadaşlar. Hemen yıldızımızı atalım. Bu soru için ne diyeceğiz? Şimdi baktığımızda üslü sayılarla alakalı bir sorumuz. Burada işte A veriliyor, B veriliyor ve bizden A çarpı B kare bölü A çarpı B'nin küpü istenilmekte. Baktığımızda sayılar çok değişik sayılar. Biz hani bir baktığımızda deriz bunu nasıl hesaplayacağız? Çok uzun sürer, tüm zamanımızı alır, bir dersimizi alır neredeyse hesaplaması diyeceğiz. Ama aslında yapacağımız iş çok kolaydır. Üslü sayılarda işlemleri biliyorsak burayı çok şey, kolay şekilde yapacağız. A eşittir iki üzeri beş çarpı iki üzeri dört. Hiçbir sayıyı aç, açmaya ihtiyaç yok. Aslında tam tersine sayıları e, asal çarpanlar şeklinde göstermeye çalışacağız. Şimdi yüz yirmi dördü bir asal çarpanlar şeklinde yazalım. ikiye böldüğümüzde on iki, beş yüz on iki gelecektir. ikiye böldüğümüzde iki yüz elli altı gelecektir. ikiye bir daha bölersek arkadaşlar kaç? yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz gelecektir. ikiye bir daha böldük. on dört, yetmiş dört mü geldi? Bir yerde yanlış yaptık mı? Yapmadık. Tamam. ikiye bir daha böldüğümüzde kaç gelecektir arkadaşlar? Ee, otuz yedi desek bir yerde yanlış yaptık herhalde. Tekrar bir kontrol edelim. Yanlışı bulduk arkadaşlar. Burası yetmiş dört değil altmış dört olacaktır. ikiye e, bir daha pardon ikiye böldük beş yüz on iki geldi. ikiye böldük e, iki yüz elli altı geldi. ikiye böldük yüz yirmi sekiz. ikiye böldük altmış dört. ikiye böldük otuz iki geldi. ikiye bir daha böldük on altı. ikiye böldük sekiz. ikiye böldük dört. ikiye böldük iki. ikiye böldük bir. Bunun hani üslü cinsinden yazılmasını unuttuysanız bu şekilde bulabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki üzeri on şeklinde yazılabiliyor bin yirmi dört sayısı.
Bunu ezbere de yapabilirsiniz. Eğer unuttuysanız ben unutan arkadaşlarımız için bu şekilde yaptım. Ezbere güvenmeyin. Bence bu şekilde yapmanız en doğru sonucu verecektir. B'yi de yazalım. beş üzeri altı çarpı beş üzeri eksi dört bölü beş üzeri iki. Şimdi kuralımız şu olacaktır. Üslü sayılarda arkadaşlar eğer tabanlarımız aynıysa, üstlerimiz farklıysa veya farklı olmasa da tabanlarımızın aynı olması yetecektir. Çarpma işlemlerinde üstleri topluyoruz. Bölme işlemlerinde ise üstleri çıkartıyoruz. Yani A sayısı için burada gördüğünüz gibi iki üzeri beş ile iki üzeri dört çarpılmak istenilmekte. Tabanlarımız aynı olduğu için iki tabanın üstünde yazıyoruz ve üstleri topluyoruz. beş artı dörtten dokuz, iki üzeri dokuz bölü aşağısı iki üzeri ondu. Şimdi buraya baktığımızda bölme işlemi var. Tabanlarımız aynı iki, üstlerimiz dokuz ve on. Üstleri çıkarmaktaydık tabanlarımız aynı oluyorsa. iki üzeri dokuz eksi on gelecektir. Buraya dikkat edin. Bu da iki üzeri eksi bire eşittir arkadaşlar. Yani A sayısı yerine direkt biz iki üzeri eksi bir diyebiliriz. A eşittir diyelim iki üzeri eksi bir. Bunu bir söyleyelim. B'yi bulalım şimdi de. Baktığımızda tabanlarımız eşit beş. O zaman üstleri çarpma işleminde topluyoruz. beş üzeri altı artı eksi dörtten altı eksi dört iki gelecektir. beş üzeri iki. Alt tarafımızda beş üzeri iki olduğuna göre e, burada ne yapıyorduk? Bölme işlemini çıkarıyorduk. beş üzeri iki eksi ikiden beş üzeri sıfır gelecektir. beş üzeri sıfır da bire eşittir. B de bire eşittir diyebiliriz. Sonra bize verilen bu işleme bakalım ve bu işlemin de yerlerine yazalım sayılarımızı. Onu da nerede yapalım? Şurada yapalım arkadaşlar. Şimdi A yerine iki üzeri eksi bir yazdık. Çarpı B yerine bir, birin karesini aldık bir bölü A yerine iki üzeri eksi bir yazdık. Çarpı bir dedik. Gerek yok çarpmaya. Bunun da üçüncü kuvvetini almış olduk. Düzenlediğimizde iki üzeri eksi bir bölü iki üzeri eksi üç olacaktır. Burada da e, parantezin dışında biz üssümüz varsa bunları çarpıyoruz ve iki üzeri eksi üç şeklinde yazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi tabanlarımız gene aynı. O zaman üstleri bölme işlemi ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. iki üzeri eksi bir eksi eksi üç diyoruz. Buradan eksi bir eksi ile eksinin çarpımı artı yapacaktır. Eksi bir artı üçten iki gelecektir. iki üzeri iki bizim e, buradaki işlemimizin bize verilen bu işlemin sonucu olacaktır. iki üzeri iki o da kaça eşittir? dörde eşittir arkadaşlar. Cevabımız dört olacaktır. Sıra geldi onuncu ve son sorumuza. Gördüğünüz gibi on tane açık uçlu soruları sizler için çözdük arkadaşlar. Bu sorular dediğimiz gibi sınavınıza karşınıza gelebilecek sorulardır. Okuyalım sorumuzu öncelikle. Aşağıda verilen kutuların üzerinde bazı sayıların çözümlenmiş hali yazılmıştır. Kutular üstünde çözümlenmeleri verilen sayılar küçükten büyüğe doğru, doğru sıralanmıştır. Buna göre sıralama yapıldığında en sağdaki kutu hangi renktedir? Bunları küçükten büyüğe doğru sıralamamız istenilmektedir.
Hemen yapalım arkadaşlar. Öncelikle neye dikkat ediyoruz? Şuna dikkat ediyoruz. Şimdi dört çarpı on üzeri iki dört çarpı yüz demektir. Buraya bir dört yüz diyelim. Artı on üzeri bir ondur zaten. Artı on üzeri eksi iki kaçtır? bir bölü on üzeri iki demektir. O da bir bölü yüz demektir arkadaşlar. iki ile çarptığımızda o da iki bölü yüz gelecektir. Bunu ondalık sayı şeklinde yazacak olursak sıfır virgül sıfır iki şeklinde söyleyebiliriz. Burayı toplayacak olursak dört yüz on virgül sıfır iki gelecek. Bu aklımızda kalsın. Bu şekilde yapabilirsiniz veya bu sayıların e, direkt çözümlenme sıralarını biliyorsanız arkadaşlar, işte buradakinin e, on üzeri sıfır basamağı olduğunu, işte buranın onda birler, bunların yüzde birler olduğunu biliyorsanız, buranın birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı olduğunu biliyorsanız bu şekilde direkt kafanızdan da çözümleyebilirsiniz. Ama bilmiyorsanız değerlerini yazıp toplayabilirsiniz. Burası dört yüz gene. Burası on üzeri sıfır, bir olduğu için e, bir yazalım arkadaşlar. Sonra artı iki çarpı on üzeri eksi iki neydi? sıfır virgül sıfır iki eşitti. Burası da kaç ediyor? dört yüz bir virgül sıfır iki ediyor. Sonra buraya baktığımızda burası dört yüz artı on artı on üzeri eksi üç aslında bir bölü bin olacaktır. O da ondalık gösterim olarak sıfır virgül sıfır iki olarak gösterilecektir. iki ile de çarpacak olursak. Yani burası da burası ondu eşittir. dört yüz on virgül sıfır virgül sıfır iki olacak. Buraya baktığımızda burası gene dört yüz geldi. Artı bir artı e, binde iki gelecektir. sıfır virgül sıfır sıfır iki. Yani topladığımızda dört yüz bir virgül sıfır virgül sıfır iki gelecek. Bunları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda en sağdaki kutuyu istiyor bizden. Yani en büyüğü istiyor. En büyüğü hangisi bir bakalım. Şimdi tam sayı kısımlarına baktığımızda dört yüz bir, dört yüz on bu direkt gitti zaten. dört yüz on tamam kalsın. dört yüz bir gene direkt gitti. Çünkü dört yüz on dört yüz birden büyüktür. Sonra e, buradaki virgül kısmına baktığımızda sıfır virgül iki mi daha büyüktür, sıfır virgül sıfır iki mi? Biz buraya istediğimiz kadar sıfır atabiliyoruz. Burayı da binde yirmi şeklinde söyleyelim. Burayı ise binde iki şeklinde söyleriz. Binde yirmi, yirmi daha büyük olduğu için ikiden en büyük sayımız buradaki mor e, kart üzerinde yazan sayımız olacaktır. Mor en büyük sayımız arkadaşlar. Bu şekilde söylemiş olalım. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları görebilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı videoları kanalımızda mevcut arkadaşlar. Dediğimiz gibi yazılı deposu adındaki sadece yazılı, yazılı örneklerinden oluşan, sınavlarınızda karşınıza gelebilecek yazılı örneklerinden oluşan yazılı deposu adındaki kitabımız çıktı. İşler şubelerinden veya kitapişler nokta com adresinden satın alabilirsiniz. Yazılı beş indirim koduyla yüzde beş indirimde kazanabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kaç aldığınızı ve kaç almak istediğinizi yazmayı unutmayın.